Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir deney yapacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz küçükken yapardık arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Küçük kağıt parçaları hazırladık biz buraya. Aslında şöyle gösterelim. Şöyleydi ama biz boyadık. Kamerada daha net gözüksün diye. Şimdi bakacağız. Mıknatıs görevi hangisi yapıyor? Kurşun kalem, pipetimiz var, dolma kalemimiz var.
Pipet.
Şurada makas koruyucumuz var ve keçeli kalem var. Havlumuzu da getirdik buraya. Havlumuzu sürteceğiz ve bunları ne kadar, hangileri daha çok mıknatıs görevi yapıyormuş onları öğreneceğiz. Evet paşası. Şimdi ben sana havluyla şöyle gösterelim arkadaşlar. Havluyu şu şekilde sürtüyoruz ki daha çok elektriklenme olsun. Al bakalım paşam, çek bakalım hemen. Mıknatısı geçmeden deneyelim.
Bunda arkadaşlar bunda olmadı.
Olmadı değil mi? Kurşun kalem sınıfı geçemedi. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle gösterelim.
Sınıftan dışı kaldı.
<laughs> Sınıf dışı kaldı. Şimdi dolma kalem deniyoruz arkadaşlar. Anneciğim şurasını yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Dolma kalemi yapacağız şimdi şöyle. Hadi bakalım paşam, bir tut bakalım. Şöyle gösterelim.
Bakalım. Bakıyoruz. Bu testten de galiba geçemedi.
O da sınıfta kaldı. Dolma kalem de sınıfta kaldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. En son pipeti deneyeceğiz.
Şimdi
Çünkü pipet plastik, plastik olduğu için daha güzel çekiyor.
evet. Daha güzel çekebilir.
Evet anneciğim, bunu da dene bakalım.
Bakıyoruz. O çekiyor çekiyor bu.
Çekiyor mu? Çünkü o da plastik, güzel çekti değil mi anneciğim?
Çekiyor. Evet. Arkadaşlar şimdi makas tutucumuzdayız.
Evet, makas tutucumuz, makas koruyucumuz. Anneciğim resimsiz olan yerini tutacaksın. Şöyle göstereyim sana. Şöyle yaptık. Tamam, şöyle.
Tamam.
Dene bakalım.
Deniyoruz.
Tutuyor mu?
Tutuyor.
Geliyor mu?
Geliyor bakın.
Bakalım.
Bir ama bir tane tutabildi.
Aa. Bir tane mi tuttu? Göster bana bir. Düştü mü o da?
Düştü.
Bence pipet güzel tutacak. Hadi pipetle deneyelim. Evet. Şöyle yapayım ben sana, hazırlayayım. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Pipet ne kadar alacakmış?
Uf. Arkadaşlar şuna bakın.
Pipet bence kağıtlarla dans ediyor paşam.
Yani cıppı cıppa cıppı cıppa cıppı cıppa.
Değil mi?
Evet, pipetler tamamen çekiyor. Plastik daha güzel mıknatıs görevi yapıyormuş değil mi anneciğim?
Evet. Sen
Havlu, saç sürttüğümüz zaman çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bunlar sınıfta kaldı. Bu biraz azaldı. Bu bir iki tane aldı. Bunlar önceden aslında biz küçükken bunlar çekerdi anneciğim. Şimdi çekmedi, biliyor musun nedense?
Evet.
Ama bence güzel bir deney oldu değil mi anneciğim?
Evet.
Neymiş anneciğim? Plastikler havluya, saça sürttüğümüz zaman elektriklenme oluyor, mıknatıs görevi oluyormuş, tamam mı?
Bayağı bir çekiyormuş. Hı hı.
Mıknatıs da bunları çekmesini sağlıyormuş.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük ufak deneyimiz bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, ne diyoruz anneciğim?
Tabii ki de kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.